Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Elimde kırmızı bordo bir renkle anlatım yapacağım arkadaşlar. İnşallah beğenir, inşallah memnun kalırsınız. Ee, modellerim koyu renklerde belli olmuyor. Genelde bu yorumu alıyorum ama elimdeki ipleri değerlendirmek istiyorum. Hep aynı renklerle çalışmak istemiyorum. Yani hep aynı düzeyde gitmek istemiyorum. Arada bir koyu renkler, açık renkler ama modeli anlattığımı düşünüyorum. Yani tane tane anlattığım için yapmakta zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Bazen gözükmeyebilir ama bu, bu örnekte modelin tam gözükeceğine eminim yani. Duruş şeklini zaten anlayacaksınız. Anlatımımın da iyi olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğeniyorsunuzdur. Tane tane tek tek anlatmaya çalışıyorum. Yeni başlayanlarımız denk gelir diye. O yüzden arkadaşlar yine koyu bir renkli anlatım gerçekleştireceğim ama dediğim gibi her aşamasını tane tane söyleyeceğim. Ne yapılması gerektiğini. Ee, sadece model anlatıyorum. Hani e, baştan sona bir anlatım yapsaydım açık renkli ip kullanırdım. Model anlatımında gerek duymadığımı düşünüyorum. Çok böyle detaya takılmayacağınızı umut ediyorum arkadaşlar. Modeli de beğeneceğinizi umut ediyorum. Ee, hep aynı renklerde aynı şeylerde gitmek istemiyorum. Arada dediğim gibi farklı renkler olmasını dileğiyle. Hmm, bazen de çok konuştuğumu söylüyorsunuz. Ee, ama çok sessiz de videonun ilerlemesini istemiyorum arkadaşlar. Yani bir şeyleri gördüğümce, konuşma ihtiyacı duyduğumda anlatmak istiyorum. Neyse, kısa bir açıklama yaptım. Ee, kanalıma da abone olaraktan da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim hemen e, başlamadan videoya. Yani abone olmak, beğeni, yorum yapmak bunlar kesinlikle ücretsizdir arkadaşlar. Emoji dahi olsa, beğeni, emoji dahi olsa gönderirseniz sevinirim. Desteğiniz çok önemli. İpim kalın, yeleklik ipten bir tık daha kalın bir ip arkadaşlar. Yani battaniyelik ip diyebiliriz. Battaniye için bir tık daha uygun. Yani çok ince yeleklik bir ip değil ama kalın bir ip. Kalın hırkalarda kullanabilirsiniz. Modelini beğenirseniz istediğiniz gibi çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şişlerim üç numara. Gördüğünüz gibi üç numarayla anlatacağım arkadaşlar. İpimi hemen aşağıya alalım ve ilmek atımıyla başlayacağım. İlmek atımıyla başlayacağım arkadaşlar. İlmek atımımızda e, yeni video denk gelenler vardır. O yüzden ileri sardırırsanız sevinirim. Hani ilmek atmayı falan biliyorsanız ben yeni başlayanlarımız için ilmek atmayla başlayacağım. E, lastik öreceğim. Lastikten sonra da modelin anlatımına geçiş yapacağım. E, o yüzden ileri sardırabilirsiniz. Şöyle ipimi iki kat yapıyorum. Şu şekilde. Ben kısa anlatacağım için iki kat. Gördüğünüz gibi kısa tarafı bende. Şöyle iki kat yapıp e, model anlatımım kısa olacağı için çok uzun yapmaya gerek yok. O yüzden hemen geçiş yapalım. Şöyle ikiye iki şişimi koyuyorum üst üstüne, elimi böyle tutuyorum çıt parmaklarımla V şeklinde açıp baş parmağımdan şöyle geçirip karşıdan ilmeğimi çekiyorum.
Baş parmağımdan karşıdan ilmeğimi çekiyorum. Baş parmağımdan karşıdan ilmeğimi çekiyorum. İlmek sayımız arkadaşlar dördün katları artı iki olaraktan olacak. İlmek sayımızı bu şekilde başlayabilirsiniz. Modeli beğeniniz olduysa ilmeklerinizi artı iki yapıyoruz. dördün katları artı iki. Bakın elim hızlanıyor. Baş parmağından geçip ilmeklerimizi çekiyoruz. bir, iki, iki, dört, dört, dört. Biraz fazla kısa bırakmışım ama yeterli olacağını umut ediyorum. Biraz zorlayacak sonlara doğru. Bakalım hemen. üç, dört, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı ve son iki taneyi de hemen şöyle yapalım. Bir tık ipimiz kalmadığı için yani cimri davranmışım. Uzun bırakmamışım. <laughs> Sonuncu yaparken bir tık zorlandık. Şöyle fazla bırakırsanız karınıza benim böyle uğraşmazsınız. Ben birazcık model anlatacağım diye kısa, çok kısa bırakmışım. Yani gerek yok. Şimdi arkadaşlar lastik uygulayacağız. Lastiğimizi siz nasıl isterseniz o şekilde uygulayabilirsiniz. Ben bir düz bir ters olayı yapacağım. Bakın bir düz bir ters, bir düz, ön alıyoruz, bir ters. İpim geride, bakın bu şekilde ipimi öne alıyoruz. Tabi sizin yapma şekliniz nasılsa o şekilde çalışabilirsiniz. Ben örüm tarzım bu şekilde arkadaşlar. Sizin örme tarzınız nasılsa o şekilde çalışabilirsiniz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz diyerekten birinci sıramızı şöyle yapıyoruz. Bir ters, bir düz, bir düz, bir ters. Az önce söylerken yanlış söyledim. <laughs> Konuşurken bazen kayıyor. Ee, bunu da yapalım.
Sıra sonuna kadar geldim. Bir ters bir düzümüzü yaptık. Kamerada gözüktüğünü düşünüyorum. Yani bir ters düz olayı yapıyorum çekimde. Bakın. Evet arkadaşlar, birinci sıramızı yaptık. Ters düz yine aynı işlemi yapacağız. İlmeklerimizi nasıl görüyorsak o şekilde örüyoruz. Pardon. İpimi öne alıyorum. Ters. Bakayım arkadaşlar. Evet. Düz olaraktan alacakmışız bunu. Evet, çocuklarımızın eksikleri bitmiyor. Az önce kızım geldi. Harcamaktan başka bir şey yapmıyor. Biraz ona sinirlendim. Okuldan geldi şimdi. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ee, biraz kafam karıştı. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar, bir ters bir düz. Lastik nasıl uygun görüyorsunuz onu yapabilirsiniz. Ben bunda bir ters bir düz uygun gördüm. Büyüdükçe arkadaşlar çocukların dertleri de çoğalıyor diye düşünüyorum. Yani bunu da burada e, söylemek gereği duydum, bilmiyorum. Söylemek istedim. Yani yetişemiyoruz artık isteklerine, hızlarına. Şöyle lastiğimizi de yapalım. Ve ben şöyle arkadaşlar lastiğimin boyutunu iki sıra daha yapayım. Yani bir sıra daha ters düz, bir sıra daha bir ters bir düz örerekten şöyle iki sıra daha yapayım. Ondan sonra model kurulumuna geçiş yapacağız. Evet arkadaşlar, lastiğimizi yaptık gördüğünüz gibi. Ee, şimdi yapmamız gereken işlem, baştakini örmeden alıyoruz. Şöyle göstereyim. Ve hepsini ters örüyoruz. Model kurulumu için ilk önce, evet arkadaşlar, bugün bu videoda bir şey var. Hep aksilik gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ee, lastiğimizi yaptıktan sonra ters örüyorum dedim ama hepsini düz öreceğiz. Kusura bakmayın. Hakikaten bugün var bir şey. Hepsini düz örüyoruz. Bir sıra düz örüyoruz.
Aksilikler üst üstüne geliyor. Vardır bunda da bir hayır diyorum. Ee, bugün bu videomda devamlı durdurmak zorunda kalıyorum. Nedenini bilemiyorum. Birinde bir çocuğum geliyor, birinde kedi geliyor. Ee, birinde bir şey oluyor. Hayırlısı. Anlatmaya çalışıyorum. Kafam karışıyor. Bu sefer de sinirleniyorum. Modelimi düzgün anlatamadığım için. Bu videom böyle oldu. Normalde bir de başta zaten konuşmada <laughs> yapmıştım dedim anlatıyorum falan diyerekten. Hepsini düz ördüm. Sondakini ters ördüm. Ve bu sıramızda ters öreceğiz arkadaşlar. Yarım model kuracağım burada. Burada yarım model kuracağım için arkadaşlar bu ters modeli örerken çok gevşek örün biraz. Yani sıkmayın elinizi. Çünkü işlem yapacağımız için bir üst sırada e, rahat işlem yapacağız. E, zorlanmamak için. Bir sıra düz ördüm. Şimdi bir sırada komple ters örüyorum arkadaşlar. Bir sıra düz, bir sıra tersimi ör, tersimi örüyorum şu anda. Ve gevşek örüyoruz. Burada birazcık elinizi sıkmayın. Şişinizi gevşek tutun arkadaşlar. Çünkü işlem yapacağımız için zorlanmayalım. Bakın bu şekilde. Hepsini düz ördüm. Bir sıra ters ördüm. Lastik yaptım arkadaşlar. Lastikten sonra bir sıra düz ördüm. Ve şimdi bir sıra ters örüyorum. Burada yarım model anlatacağım. Yarım modelden sonra tam anlatacağım. Ee, o yüzden yarımımızın son gelen kısmına, yani son iki, üçüncü son sırasını anlatacağım. Ve sondakini de ters yapıp düz yapıp modelimi döndürüyorum. Bakın şimdi işlem uygulayacağız. Bir sıra düz ördüm, bir sıra ters ördüm. Modelimizin ön yüzündeyim, işlemimi uyguluyorum. Örmeden alıyorum arkadaşlar. Örmeden aldım ve burada dört tane ilmeğim var. Bakın bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimizin şöyle e, ikisini, şu öndeki ikisini yer değiştireceğiz. Arkadaki ikisi, ikisiyle yer değiştireceğiz. Bakın çıkartıyorum şişinden komple. Şu öndeki ikiliyi hemen takıyorum. Bu şişimize taktık. Bu da burada, bunu da yer değiştirme işlemini yaptım. Yer değiştirdikten sonra hemen düz bir şekilde bu ikisini birlikte kesiyorum. Takar takmaz şişimi çıkarmadan kesiyorum. Ve diğer ikisini yer değiştirdiğimiz diğer ikisini tek tek düz örüyorum. Bir tane doluyorum. Yine aynı işlemi yapacağız. Bakın bir, iki, üç, dört tane ilmeğim var. Şu ikisine şişimi geçirdim. Çıkardım. Bu öndeki iki taneyi, şu öndeki iki taneyi arkadaşlar Buraya geçirdim. Bu iki taneyi de yer değiştirdim. Doluyor, dolamayı kesinlikle unutmuyoruz. Bakın yer değiştirdim. Bu öndeki iki taneyi, yani arkadakileri öne getirdik ya, o ikisini ikisini birlikte örüyoruz. Diğerini tek tek örüyoruz. Yani gevşek örmenizi söylememin sebebi buydu arkadaşlar. Çünkü çapraz işlem yapacağımız için zorlanmayın diye. Bir tane doluyoruz. Bir gösteriyorum hemen. Yine aynı işlemi yapacağız. Doladıktan sonra şu ikisini tutuyorum. Ve buradaki iki tane şişimi geçirdim. Geridekini, öndekini de takıyorum yeniden. Ve düz bir şekilde şişimi çıkarmadan örüyorum. Ve arkadaşlar ikisini de tek tek örüyorum. Düz bir şekilde tek tek ördüm. Bir tane doluyoruz. Dolamamızın sebebi eksilt ikisini bir ördük ya, onu yerine getirmek. Tekrarlıyorum bakın. İkisini öne, arkaya yer değiştiriyorum. Yer değiştirdikten sonra ikisini bir örüyorum. Diğer ikisini tek tek örüyorum. bir, iki. Bir tane doluyorum. Ve bakın modelimiz bu şekilde. Son işlemi yapıyorum. Bakın zaten dört tane bir de kenar ilmeğimiz kaldı. Çıkartıyorum. Şu ikisini takıyorum. İkisini takıyoruz arkadaşlar. Diğer ikisini birlikte örüyorum. Bunları da tek tek örüyorum. bir, iki, bir tane doluyorum ve ters örüp modelimizi bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bir sıra ters örüyoruz. altıncı sıramız olaraktan, yani bu yarım olduğu için size e, tüm bütün halini anlatınca anlayacaksınız. Hepsini tek tek, hepsini tek tek ters örüyoruz. Bakın hepsini tek tek ters örüyoruz. Ajurumuzu da tek tek ters örüyoruz. Hepsini tek tek ters örüyoruz arkadaşlar. Ve modelimizi bundan sonra tekrardan başlayacağız. Yani bu modelimizin son yarım olduğu için modelimizin son sırasıydı.
Bakın devam ediyorum. Hepsini ters örüyorum. Yarım şeklinde anlattım arkadaşlar. Bakın. Tam belli olmuyor. Bakın. Burası yarım, örneğin modelimizin yarım kısmı. Şimdi bütün olarak anlatınca anlayacaksınız ne yapmamız gereken. Yani modelimizi yarım kurduktan sonra birinci sırada ne yapacağız onu gösteriyorum. Birinci sırada arkadaşlar baştakini örmeden alıyoruz ve hepsini düz örüyoruz. Bir. Bir sıra, birinci sıramızda hepsini düz örüyoruz. Modelimizi en baştan kuruyor gibi şimdi başladık. Birinci sıramız düz örüyoruz. Yaptığımız az önceki işlem yarım işlemdi arkadaşlar. Yarım işlemi yaptıktan sonra birinci sıramız. Düz bir şekilde hepsini ördüm. Ve sonuncusunu ters örüyoruz. Şimdi tekrar baştakini örmeden alıyoruz. Modelimizin arka sırasındayız ve ikinci sıradayız. Örmeden alıp hepsini ters örüyoruz. Örmeden alıp hepsini ters örüyoruz. Hepsini ters örmeye, son ilmeğimizi düz öreceğim arkadaşlar. İkinciyi ters ördük. Ter, tekrardan arkadaşlar üçüncü sıramızdayız. Üçüncü sıramızda örmeden alıyorum baştakini ve hepsini düz örüyoruz. Üçüncü sıradayız. Hepsini düz bir şekilde örüyoruz. Üçüncü sıradayız. Hepsini düz ördüm.
Ve ters. Şimdi tekrardan modelimizin dördüncü sırasındayız. Ters örüyorum. Örmeden alıp hepsini ters örüyoruz. Toplamda dört sıra git gel yaparaktan bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir sıra ters, bir sıra düz olaraktan geldim arkadaşlar. Ters sıramızı gevşek örelim. En sondaki dördüncü sıramızı sıkı örmeyelim. Çünkü işlem yapacağız. Yarım yaptığımızın işlemini şimdi burada yeniden tekrarlayacağız. Hani en başta bir işlem yaptık ya, o işlemi tekrarlayacağız. Evet. Gördüğünüz gibi dört sıra git gel git gel ters düz ördüm. Şimdi şuradaki yaptığımız işlemi buraya uygulayacağız arkadaşlar. Ne yapmıştık? Baştakini örmeden alıyorum. dört tane ilmeğimi, şu dört ilmeğimi bakın şu başta ikisini tutuyorum. Şöyle şişimden çıkartıyorum hepsini. Şu öndekileri şişe geçiriyorum bakın. Bunu da tekrardan takıyorum. Dördüncü sırayı biraz gevşek örün dedim. Her zaman söylüyorum. Çünkü e, işlem yapıcı, döndürme işlemi, yer değiştirme işlemi yapınca zorlanmayın diye. İkisini birlikte düz örüyorum. Sonra tek tek örüyorum diğer ikisini ve bir tane doluyorum. Yine aynı işlemi yapacağız. Dört tane şöyle tutuyorum ikisini, ilmeklerimi çıkardım arkadaşlar. Evet. İkisini geri taktım ve düz bir şekilde örüyorum. Diğer ikisini tek tek. En baştakileri çift örüyoruz. Sonra tekrardan doluyorum. İkisini tuttum, çıkardık ilmeklerimizi hepsinden. En baştakileri takıyorum, geriye alıyorum bu ikisini. Bakın geriye aldım. Şu öndekileri tekrardan takıp düz bir şekilde şişimi çıkarmadan ikisini aynı anda zaten örüyoruz. Ve tek tek.
Tek tek ördüm. Bir tane doladım. Dolamayı kesinlikle unutmuyoruz. Arttırma yapıyoruz. Sayımızı aynı sayıya getiriyoruz. dört tane şu ikisini çıkardım. Öne alıyoruz. Düzgün bir şekilde koyalım arkadaşlar. Ve ikisini birlikte çektim. Düz bir şekilde ördüm. Sonra tek ördüm. Bakın gördüğünüz gibi biraz sıkı olduğu için az bir şey zorlanıyoruz artık. Dediğim gibi bu son ters sırasını örerken arkadaşlar biraz eliniz seyrek örün ki çok aşırı kasmasın. Zorlanmayın. Doladıktan sonra yine tekrardan öndekini arkaya, arkadakini öne aldıktan sonra bir tane doluyorum ve ters örüyorum. Bir modelimiz bu şekilde kuruluyor. Sonuncu altıncı sıra, beşinci sıramızda modelimizi kuruyoruz. dört sıra, bir sıra ters, bir sıra düz ördük. Modelimizi kurduk şimdi. En son sıramızda ters öreceğiz. altıncı sıramız, ipimizi öne alalım. Doladığımız ajurumuz vardı. Ve ondan sonra iki tane tekimiz ve bir tane daha ajurumuz ve üç tane tekimiz, yani toplamda aynı sayıya geliyoruz. dört ilmek dördün katlarından oluşuyordu arkadaşlar. Bakın bir ajurumuz, bir, iki tane tekli ördüklerimiz ve bu da ikisini çift ördüğümüz. Toplam dört tane. Tersimizi de yaptık. Ajurlarımızı da ördük. Bu şekilde doladığımız işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Son sıramızı da ters örüyoruz. Ve bundan sonra birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle tutayım. Bakın modelimiz bu şekilde. Yani birinci sırada nasıl başlamıştık? Ee, tersimizi en son altıncı sıramızı ördük. Düz öreceğiz. Ters öreceğiz ikinci sırada. Tekrardan düz öreceğiz. Ters örüp sonra beşinci sırada modelimizi kuracağız. Buna dikkat ediyoruz. Sıramızı karıştırmayalım arkadaşlar. Tersten sonra düz, ters, düz, ters ve model kurumu. Bakın modelim bu şekilde. Biraz daha büyüğünü göstereceğim şimdi.
Evet arkadaşlar, modelim gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, çok hoş kabartmalı bir model. Arkadan görünümü de bu şekilde bakın. Arkadan duruşu da bu şekilde. Önden görünümünde kabartmalı bir şekilde ilerleyen bir modelimiz gördüğünüz gibi. Ee, sadece dört sıra düz örüyoruz. Ondan sonra beşinci sırada işlem yapıyoruz. dört sıra düz örüyoruz. beşinci sırada dört sıra normal şekilde ters düz, bir sıra düz, bir sıra ters. beşinci sırada modelimizi kuruyoruz. Arkadan görünümde bu şekilde bakın arkadaşlar. Bununla arkadaşlar yelek, hırka, bluz, süveter istediğiniz incelikte kalınlıkta ipler kullanaraktan çalışabilirsiniz. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Biraz aksiliklerim oldu, oldu arkadaşlar. Bu videomda ilk defa bu kadar çok aksilik yaşadım. Ee, kusura bakmayın. Kendi hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.